Evet hanımlar, masamda içecekleri unutmuştum. Bunu gidermek için size bitki çayı yaptım. Kış aylarında sıcacık, boğazınıza iyi gelsin. İsterseniz bardakları uzatın, ben ikram edeyim.
Çok iyi düşünmüşsün.
Evet, boğazlarım da acıyordu zaten.
Teşekkür ederiz.
Çok iyi olacak bu.
Evet, eşimle olan hikayemi şimdi anlatabilirim.
Eşinle nasıl tanıştınız, nasıl görüşmeye başladınız merak ediyorum Seher.
Eşimle sosyal medyadan tanıştık.
Hı hı.
Birkaç kere yazdı, görmemişim ben. Ee, ortak arkadaşlarımız da varmış. Onlar aracıyla e, benimle konuş, iletişime geçti. O şekilde başladı hikayemiz. İki senedir sevgiliydik. Sonrasında bir nişanlık süremiz oldu. Bu şekilde.
Söz nişan bir arada mı oldu?
Evet, söz nişan bir arada oldu.
Evlilik teklifi aldı mı peki?
Evlilik teklifi şöyle, e, ben kabul etmedim, beğenmedim çünkü. Şöyle e, ortak arkadaşımızın düğününde, e, düğününden sonra basit bir evlenme teklifi etti. Kabul etmiyorum hiçbir şekilde. Daha da etmedi, bekliyorum. <laughs> Hala bekliyorum. Evlendik ama bekliyorum.
Umarım olur.
<laughs> İnşallah.
Neden kabul etmedin evlilik teklifini?
Ya daha gösterişli, şaşalı bir şey bekledim.
Yani şaşalı derken nasıl bir evlilik teklifi bekledin ya da nasıl bir evlilik teklifi yaptı sana? Sen ne olsun isterdin?
Daha gösterişli, ne bileyim, daha kalabalık ortamlarda ya da ne bileyim daha organize edilmiş ortamlarda beklerim böyle şeyler.
Herkes şahit olsun istedin.
Daha yalnız, aynen o şekilde kalabalık ortamlarda şahit olsunlar istiyorum.
Seher'cim, eşinin evlilik teklifini kabul etmeden nasıl evlendiniz ben orayı anlamadım. Biraz duygusallaştın ama anlatırsan seviniriz.
Evet, biraz duygusalım tabii ki de. Çünkü zor şeyler yaşadım. Bundan dolayı anlatırken sesim titriyor.
Bak ne diyeceğim, yeni yılda sağlık, mutluluk ve bolluk için dilek tutalım mı hep birlikte?
<laughs> Tutalım.
E hadi o zaman herkes gözlerini kapasın ve içinden en çok istediği şeyi dilesin.
<laughs> Yepyeni birliktelikli bir yıl diliyorum. <laughs> Ayrılık olmadan.
Dileğini diledin mi Seher?
Evet, diledim.
O zaman gözlerini aç bakalım, belki dileğin gerçekleşir.
Açıyorum. Wow. Bravo. Bravo.
Gönlünü alır kadınım, bu çiçekler senin için.
Teşekkür ederim.
Hayatım, herkesin huzurunda yapmak istedim. Benimle bir ömre, benimle sonsuzluğa var mısın? Benimle evlenir misin?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım.
Ya.
Gerçekten kabul ettin mi hayatım evliliği? Evlenme teklifi.
E, tabii ki zaten kabul etmiştim de sadece öyle birazcık daha seni yorayım dedim. <laughs> Sen beni yordun, ben de seni yorayım dedim.
<laughs> Rica ederim, ne demek.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki hayatımdasın.
Sağ ol.
İkna oldun mu? Herkesin huzuru, hatta Türkiye'nin huzurunda evlenme teklifi aldım bugün.
Evet.
<laughs>
Seher, daha önce bu kadar hızlı gerçekleşen bir dileğin olmuş muydu?
Kocam sağ olsun. <laughs>
Hakan Bey sağ olsun bizimle iletişime geçti ve böyle bir sürpriz hazırlamak istediğini söyledi. Ee, biz de işbirliği yaparak bu harika sürprize ortak olduk.
Çok tuhaf duygular içerisindeyim. Tekrar evlenmiş gibiyim gerçekten. E, Yani o kadar duyguluyum ki şu an o kadar duyguluyum yani anlatamıyorum. E, şuramda ağladı ağlayacağım gibi. O kadar.
Ben size aşkı hissediyorum. Bakar mısınız ya? Bu tatlı masumiyete, tatlı utanmaya, tatlı gülümsemeye. İşte bu gerçek aşk yani hayatım. İyi ki hayatımdasın.
Çok güzel. Mutluluğunuz her daim.
Çok sağ olun.
Hep mutlu olun.
Çok sağ olun.
Bir ömür mutlu olun yuvanızda inşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Hakan Bey, bu güzel sürpriz için çok teşekkür ediyoruz. Umarım eşlerine evlenme teklifi etmeyen tüm beylere de örnek olursunuz.
Asıl ben çok teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için. Gelin Evi ailesine minnettarım.
Hayatım, hanımları da bekletmeyelim. Ee, hikayemden bahsediyordum. Düğün videolarını izleyecektik. Sen ilişki testine hazırlan. O altında biz kapalım.
Peki hayatım, seni çok seviyorum. Hanımlar size de başarılar.
Öpüyorum. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Çok güzeldi bence. Çok anlamlı bir teklifti. Eminim ki Seher de çok mutlu olmuştur. Onun için güzel bir anı olarak kalacaktır.
Seher zaten zamanında alamamıştı. Ee, biraz da duygulandı zaten. Benim çok hoşuma gitti. İyi ki böyle bir şey yaptı eşi.